Ertuğrul, kargodan sana ne geldi? Mini ATV araç mı geldi? Akülü araba mı geldi anneciğim? Bakayım bir ben. Ay çok güzelmiş bu. Hadi onu açalım da kuralım, ne dersin? Harika, hadi açalım.
Ben yapışkanları.
Aa, içinden ne çıktı anneciğim?
Yapışkan.
İçinden bak yapışkanlar çıktı. Bunlar tekerlere takılacak herhalde. Aynı buna benzeteceğiz değil mi anneciğim?
Anne yavaş çıkaralım tamam mı?
Zaten yazıyormuş.
Çünkü yırtırız.
Tamam dur. Önce bir şu parçalara bakalım. Bu bak oturuyor. Bu önüne takılıyor herhalde Ertuğrul.
Evet.
Baksana. Sonra bak bu da tutmak için. Önde takacağız bunu.
Aa anne bunu.
O da tekerleriymiş Ertuğrul. Tekerleri. Kaç tane tekeri var bak sayalım. İkinci tekerimiz de çıktı. Al bakalım anneciğim. Üçüncü tekerimizi de al. Önce tekerlerimizi çıkaralım. Dur bakalım. Al oradan tekeri. Al anneciğim. Çek. Çıkaramadın mı? O zaman önce şu ATV'ni çıkaralım. Sonra buna monte edeceğiz. Tamam mı?
He?
Heh.
İki tane var ama.
Allah. Aa, 4 tane mi tekeri varmış yani? Ha, ben 3 tane olur diye düşünmüştüm. 4 tane tekerimiz var. Tamam. Bak burada da parçalar var. Bunları şimdi yerine oturtacağız ve şarja takacağız biraz. Sonra sen süreceksin. Bunu da çıkaralım.
Bu neymiş?
Bu ne ki Ertuğrul? Bilmiyorum. Bakacağız şimdi, tamam mı? Kılavuzunu okuyalım bakalım.
Ay bunun şarjı hızlıca gidiyor.
Hadi sen babanla kur bakalım, tamam mı? Hoşuna gitti mi? Sevindin mi? <laughs> Ben de çok sevindim. Hadi bakalım kuralım.
Arkadaşlar.
Evet çocuklar, akülü arabamızı kurduk. Akülü arabamızı kurmamız çok uzun sürmedi ama şarj ettik. Onun için biraz bekledik ve Ertuğrul çok sabırsızlandı. Hadi hadi çabuk çabuk akülü arabama bineceğim dedi. Hadi bin bakalım, göster bize nasıl biniyorsun şu akülü arabana. Bir göster bakalım. Hadi anneciğim.
Döneceğim ama.
İyi hadi dön bakalım. Evimiz biraz küçük olduğu için evin gene en büyük odası salonda. Ertuğrul akülü arabasına biniyor. E tam bassana anneciğim. Tam şarj olmamış mı yoksa bu? Allah Allah.
Ama bazen böyle dönebiliyor bu.
Neden? Ha, biraz sana küçük gelmiş gibi ama olsun. <laughs> Ertuğrul'un mini ATV'si.
Buraya bakayım.
Bas bas çevir. Ha, oraya çarpma. Şimdi biraz geri git. Geri git. Direksiyonu aferin. Şimdi ileri tak bakalım. Vitesi ileri aldık. Ve ilerliyoruz.
Bir sürü üstünde yapışkanlar vardı. Onların hepsini yapıştırdık Ertuğrul'la.
Hayır, bir sürü değildi. Babam yapıştırdım.
Sen de yapıştırdın ya babanla. Hatta biz arabaya far da koyduk değil mi Ertuğrul?
Arka falan var.
ATV aracımızı. Arka farları vardı ama ön farlarını nasıl yapıştırdık biz?
Bak şurada.
Bir göster bakalım. Evet, bu ön farlar yoktu.
Bir sürü var.
Biz böyle çıkan yapışkanlardan dedik ki bunları da buraya yapıştıralım, bunu da far yapalım dedik. Değil mi anneciğim?
Bir sürü var yap.
Evet, bir sürü far yaptık. Sen bunu sevdin mi Ertuğrul?
Bak şöyle dönüyor.
Evet, dönüyor. Bu çok pratik.
Diğeri de balkonda.
Hem küçük hem diğer ATV araçlara göre fiyatı daha uygundu ve biz bunu seçtik değil mi Ertuğrul?
Hayır, diğeri yok. Benim bundan yoktu. Diğer ATV'leri seçmedik. Sadece bunu seçtik. Ben kırmızı seviyorum çünkü.
Evet, Ertuğrul kırmızı seviyor diyor. Babası Ertuğrul'a kırmızı ATV almış. Senin zaten traktörün de var kırmızı akülü.
Ama o kırıldı.
Kurulmadı anneciğim, sadece akülü olan yeri biraz bozuldu. Onu da baban tamir ettirdi. Gene çalışıyor ya.
Hayır, traktörün önü kırıldı.
Kırıldı mı?
Aha.
Ne zaman kırıldı? Ben onu hiç görmedim.
Aşağı indik, babamla aldık onu.
Düzelttiniz mi sonra? Tamir ettiniz mi?
Evde durmuyor, dışarıda duruyor.
Tamam, hadi bir bunu sür bakalım.
Bak nasıl gidiyor.
Bakayım nasıl gidiyormuş ya. Of, şuna bak. <laughs> Sen bir de bunu manuel de kullanıyor gibisin. Ha? Bir de otomatik vites al. Ertuğrul de otomatik çalıştır. Manuel olmaz hep. Bir de otomatik viteste çalıştır.
Tamam.
Hadi seni bekliyorum. <laughs> Seni sporcu seni. Nerede geziyoruz biz bu aracımızla? Ha?
Anne ben bunu dışarı çıkarmış dedim. Çizilmesi sonra dışarı çıkaracağım. Sonra demek çıktığını bunu dışarı çıkarmış.
Tamam, dışarı çıkaracağız. Şimdi sadece arkadaşlarına göstermek için sen dedin ya, kurduktan sonra arkadaşlarım da görsün nasıl bir ATV aracım olduğunu diye. Biz sadece kurduk. Birazdan babanla dışarı çıkıp süreceksin, tamam mı? Hem daha uzak, daha güzel yerlere gidebilirsin. Harika.
Anne bunun yarış şeyi olsaydı sen yetişemezsin.
Evet, yetişemezdim tabii de anneciğim.
Dışarıda da bile.
Evet, yetişemez.
İçeride yapış.
Evet, yetişemezdim. Sen çok hızlı gidersin çünkü hep akülü arabalarınla, değil mi?
Bunda mı?
Evet.
Anne benim olsaydı o kapını benim olsaydı camları Şöyle başlık olsaydı yağmur üstümü yağmaz.
Sen bir de BMW akülü arabasından mı istiyorsun? Gerçekten mi?
Ebe bekle, ben gördüm beni.
BMW'yi gördün mü?
Ebe bekle.
Tamam, bir de bebekle gider bakarız, ne dersin? Hadi şimdi bunu sür.
Orada da akıllılar var.
Orada da bir sürü aküller vardı. Sen orada bir de Audi beğenmiştin. BMW beğendik değil mi? Oradaki akülü arabalar da çok güzeldi.
Bir de orada jip vardı, kocamandı.
Ne renkti o jip?
Mami de şöyle.
Öyle mi?
Şöyle yani.
Siyah renkti.
Evet.
Hmm.
Bu da siyah. Bak paketinde ne yazıyor bak.
Ne yazıyor paketinde bakayım.
Bak siyah var.
Göster bana. Ha.
Bak şu siyah.
Ne renkleri varmış?
Gördün mü? Bak.
Ha, o siyahlı kırmızıymış. Başka ne renk varmış bak.
Bir de
Mavili kırmızılı varmış.
bir de
Sarılı siyahlı varmış. Bir de bu seninkinden.
ben pembe sevmem.
Pembe değil o, kırmızı değil mi?
Pembe değil.
Ha, pembe pembe, evet pembe.
Pembe. Ben
Sen pembe sevmezsin. Neden sen pembe sevmezsin?
çünkü kırmızı severim.
Evet, sen kırmızı seversin. Baban da
Atayım mı bunu sana?
sen kırmızı sevdiğin için zaten kırmızı almış.
Atayım sana.
At hadi. <laughs> Allah Allah. Demin bu çocuk buraya geldi. Kutuyu da getirdi. Kendi yok oldu Ertuğrul. Seni göremiyorum.
Nerede o?
Bir ses var ama kendi yok. Ertuğrul. Allah Allah. Kutuda bir hareketlilik var. Acaba buraya bir küçük köpecik mi girdi? Küçük bir kedicik mi girdi? Ah!
Miyav.
Aa!
Miyav.
Bir kedi saklanmış sanki oraya. <laughs> Küçük miyav, hadi çık oradan.
Miyav.
Yakaladım seni. Kutunun içine saklanmışsın.
Miyav.
Kedicik, kedicik.
Miyav.
Kutuların içine saklanan küçük kedicik.
Miyav. Miyav.
Gel seni seveyim, gel.
Miyav.
Gel seni seveyim küçük kedicik. Ertuğrul, bu kutuyu aşağıdaki kedilerin olduğu yere götürelim. Hem onun evi yaparız. Ne dersin?
Onun evi yok çünkü.
Evet, kedilerin aşağıdaki kedilerin evi yok. Hem içine yastık da koyarız. Onlar için de rahatça otursun diye. Kedi evi yaparız bunu. Ne dersin? Bunu da böyle kullanalım. Böyle değerlendirelim, olur mu?
Kedi saklandı. Bakın çocuklar.
Ertuğrul bir de of, sen çok fena bir sporcu oldun ya.
Sporcu değil.
Motor sporu yapmıyor musun sen şu an şimdi?
Motor değil ki bu.
Ya işte ATV sporu. Öyle bir spor mu var desene anne.
Bak. Nasıl?
Tamam. Ertuğrul, akrobat gösterisi mi yapacaksın şimdi bize? Hadi bir akrobat gösterisi yap bize. Of! Şu çocuğa bakın nasıl sürüyor.
Bir daha mı Yapayım mı?
<laughs> Hadi arkadaşlarımıza bay bay diyoruz.
Hayır.
Çocuklar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şuradaki küçük civciv de size hoşça kalın diyor.
Bye bye.
Bay bay çocuklar. Bay bay.